Ay sabah oldu be. Herhalde. Kim oldu? Ay. Ay. <coughs> Of. Of. Ah. Boynum. Ah. Ah. Ay. Ne yapsak ne etsek hiçbir şey yaramaz. Bu adamı bulacağız. Kafama takıldı. Bana laf söyleyen o adamı bulacağım. Benim adım Eşref Tek. Hepsi birse ben de Eşref Tek.
Yürü bile yalan dünya.
Bu kadar da basit. Neyse bir gideyim bari. Burada ya adamları bulalım ya.
Sana konan göçer bir gün.
Böyle olmayacak. Müslüm nerede?
İnsan bile ekin misali.
Sen Müslüm'e söyle de. E hadi yapalım o zaman.
Seni eken biçer bir gün.
Ay boynumda tutuldu. Oy.
Tamam abi. Zaten şimdi Müslüm arayalım da Müslüm belki arar bizi. Hadi görüşürüz.
İyi öyleyse abi gidersen.
Yer üstünde yeşil
Tamam
Tamam Gürdal.
yaprak,
gidiyorum ben. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi gidelim.
yer
Orada görüşürüz tamam mı?
Tamam.
altında kefen yırtmak.
Tamam. Gürdal da gittiğine göre
Yastığımız kara toprak, o da bizi atar bir gün.
ben de işlere başlayayım bari.
O da bizi atar bir gün.
<laughs> Yarım saat sonra. Gürdal hazırladın mı dostum?
O da bizi atar bir gün.
Tamam abi zaten yapar.
O da bizi atar bir gün.
Tamam.
Hazırladım.
Tamam sen de hazırladıysan ben de silahları alayım. Dur şurada bir posta daha vardı. İşte. <laughs> Girin.
Tamam abi.
Abi nereden buldun lan bunu? Ah, tamamdır.
Tamam. Sen onları sordun. Biz de bunları alalım.
İnsan bile kim misali.
Tamam. Bir saat sonra. Bura mıymış lan o itin evi?
Evet abi, Eşref abi. Burasıymış itin evi.
Buraysa evi. O nerede? Ha? O nerede?
Bilmem ki Eşref abi.
Dur, gelir gelir az sonra. Merak etme. Tamam. 6 saat sonra.
Bu şerefsizden de beklenmez, gelmedi gelmedi, bıktım artık ya. O şerefsizi patates gibi soyacağım şöyle pıt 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 diye. Sinirlendim lan. Kim lan beni şerefsiz götüren lan?
Benim o soran. Eşref Tek. Duydun mu beni? Sana bunu yedireceğim oğlum. Sen bana mesaj atmışsın. Hangi cüretle? Sen bana bir de o lafı söyleyemezsin. Şimdi sana bir kere bir sıkayım. Beyninin ortasına sıkayım. Ki rahatça ölürsün.
Üstünde yeşil yaprak, yer altında kefen yırtmak.
İşte adamı öyle vurarım.
Yastığımız kara toprak, o da bizi
Senin bana öyle yapacağın bir hak yok. Siz hepiniz Eşref Tek. Daha gözünü bile oynatamıyor. Sen oynattığın kadarını oynattın. Şimdi seni boğacağım. Geber. Sonunda öldü. Gürdal, bunu kefenlemeden bile at git. Geber! Geber! Evet, öldü. Gürdal, dediğimi yap. Tamam. Senin işin bitti. Artık o yüzünü her tarafına alacağım. Seni de.
Sen bana o küfür etmeyecektin şerefsiz. Bir daha da kimseye öyle küfür edip soytarılık yapma. Seni kefenlemeden koyacağım. Öl artık, sen nasıl ölmüyorsun lan? Lan geber. Bir de gülüyor. Geber. Geber, geberteceğim seni. Ya git. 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 Öl. Lan niye ölmüyor lan bu? Evet, bu sefer öldü. Tamam, net. Evet. Senin işin bitti. Bundan sonra kimseye küfür etme, canını alırım. Böyle. Pıt diye. O gırtlağını fıt diye çekerim. Tamam. Senin işin bitti. Şöyle bir yumruk atayım da yüzün patlasın. Ah, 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 ah. Al lan, al lan, al lan, al. Bir daha da kimseye sataşma lan! Şimdi seni kefenlemeden, yıkamadan öylece toprağın içine atacağım. Bir daha da kimseye karışıp kimseye el atma. Zaten öbür dünyada göreceksin. Eşref Tek son bir alemini tamamladı.
Asıl sen dünyada göreceksin.
Lan sen niye ölmüyorsun lan? Geber artık! Geber! Ya geber, geber! Ah, geber, geber! Geberdi, tamam. Bu sefer net gitti. Vallahi gitti bu sefer. Seninle uğraşamayacağım. Hadi hadi Gürdal, bu uyanmadan gidelim.